Arkadaşlar e, hepinize tekrardan merhabalar. Bizim deyişimizde Hurtworld e, oyununa ilk bakıştan sonra artık devam ediyoruz. Böyle seri halinde gelir mi diye sorarsanız hani ara sıra e, bizim ekipte böyle videolar gelecek. Önceki videoyu tıklayarak ilk bakış videosuna gidebilirsiniz. Şu anda Ege, Fako ve ben e, dinamitle loot yapmaya geldik. Tam burada başlatayım, belki P V P olur. İşte birkaç kişiye çatış çatışırız veyahut da e, işte şu dinamitlerin nasıl patlatıldığını falan görürsünüz, öğrenirsiniz gibi gibi. Bir yandan rehber niteliğinde de olabilir.
Oho Neco Neco Neco.
Arabaya bak.
Alalım mı onu? Alalım mı onu?
Neco çalalım mı?
Alalım abi.
Bir dakika. Abi çok tehlikeli.
A- adam var galiba, bir dakika. Bir dakika, adam gördüm
Abi
Adam.
galiba.
öldük. Öldük.
Adam var abi.
Abi. Şeye ya. Ya.
Arabayı al. Arabayı al. Arabayı al git.
Alamam ki şu an.
Uzaklaş abi.
Ha.
Gitmiyor.
Git. Abi uzaklaş.
Abi ne oldu biliyor musun? Ya T P S'ten
İleriden beni al. Dur. Dur şimdi dur şimdi dur. Abi dur. Dur dur dur. Bana sıkıyor bana sıkıyor şu an.
abi
Dur geliyorum ben geliyorum. Sen dümdüz devam et.
Atla atla atla.
Lag var bekle. Infiniyim bak bekle.
Aynen, zehirleniyorum ben de. Bas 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 bas.
Git git abi git abi. Dümdüz git.
abi donuyor.
Tamam sıkıntı yok. Dümdüz abi.
Abi ne oldu biliyor musun? T P S'ten sıkmaya çalıştım Fako.
Ne oldu?
E, F ikiden geç yaparken elim F bire de bastı. Konsol da açıldı. Sıçtım böyle, bug'a girdi her şey.
Abi ben adamın ayağına iki tane mermi sıktım
Hayda.
Ben ona tek atardım.
herif içeri gitti.
Ben ona tek atardım.
Sol sol git sol. Abi bu adamların arabası çok güzel.
Birazcık canımız da olsun ya.
Çok güzel arabaları var.
Abi onu okutalım ya.
Okutamayız abi, alamayız. Garaj büyük ihtimalle sokacaklar garaja. Abi biz buradan gitsek mi ya aslında?
Şurada bir yerde bir duralım diyecektim.
Devam mı etsek?
Bir canımız da olsun şurada şöyle.
Tamam duralım abi. Aynen. Şunu alayım ben.
Ya ulan ya. Bak videoda izlersin tamam mı? Abo çok kötü failladım ya. T P S'teydim. Ee, F P S alıp direkt tek atacaktım. Şey oldu abi, F bire falan bastım. Oyunum durdu. Ölüyordum bir daha az kalsın.
Sen sıksaydın ölürdü biliyor musun? İki tane tutturdum ayağına.
Tek atarım ona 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 tek atardım ben. Tek. Direkt kafasına lak.
Abi nasıl ölmedi? Ben de tutturdum ona. İçeri kaçtı hemen. Ya içeri değil de duvarın şeyine kaçtı.
İçeri kaçtı.
Yanına kaçtı.
Aynen. Sen duvara sen sıktın ya başta.
Hı hı.
Adam duvara kaçtı. Ben bu sefer soldan pozisyon aldım ona. İki tane ayağına sıktım. Kapıyı açtı direkt girdi içeri. Dur belki gelir ya.
Beyler aç mısınız? Açlık durumunuz nasıl?
Yok ben değilim. Değilim değilim.
Ege?
Ben çok değilim de. Bir portakal var zaten, onu yiyeceğim ya.
Okey.
Oradaki taşları almamız lazım. Çok var.
Tamam. Ben yetmiş saniye beklersek güzel olur.
Ya da ilk baş...
Benim hem canım dolacak hem de suçluluğum bitecek.
Aynen benim de doluyor.
E, totemimiz var, mangalımız da var. Hiç korkmayın, sıkıntı yok.
Şey yapsana abi. Gel totemi kur buraya. Direkt buraya abi. Yapıştır bir tane totem.
Şöyle köşeye o zaman, şuraya şöyle.
Ne olur ne olmaz abi.
Güzel. Dur bakalım.
Ben bunu anlamadım ama bunu niçin yaptık?
Ya videoya ne demiştim ben?
Burada geri doğmak için ya.
Ne diyordum videoda? Geri böyle kaldı. <laughs> Fight çıkınca unuttum ne dediğimi. Ee, arkadaşlar hani oyun çok zevkli. Bu aralar ben de bayağı oynuyorum. Ee, umarım siz de keyif alırsınız. Silahları falan da yaptık. Evimiz de çok büyük. Tam böyle bir aksiyon anında video başlayalım ki en azından zevkli olsun falan. Arabamız da var. Hani bir ilk bakışa bakarsınız. Bir de ee, şeye. Oba. Bir dakika, bir saniye, bir dakika bekle abi.
Atlayın abi. Gitmeyeceğiz oraya. Oraya gitmeyeceğiz. Merak etme.
Bir saniye. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şunu rahatsız etmeyinden çıkarmayı. Okey.
Şeyi alabilirsin istiyorsan, totemi geri alabilirsin.
Gidelim abi. Niye gitmiyoruz?
Fako bu sıcak sıcak üç dakika.
Yok yok, aşağıya ilk baş aşağı itelim.
Kaçta basmam gerekiyordu güneş kremini?
Ha evet tamam. Şimdi bas abi. Bas abi direkt. Sıcaklık geldi.
Ee?
Neco sana da gelmiş olabilir.
Heh.
Tamam gitti bir tane attım.
Tamam. Bu bizi bütün şey boyunca idare eder. Çöl boyunca.
Ben de attım.
Şu aşağıda çok fena çıkmış ya. Orayı görünce gidelim oraya. Bat- patlatalım bir orayı. Çok donuyor ya.
Ya bunu
Neco oraya gidemeyiz biliyor musun?
T P S'ten çıkarmanın kısa yolunu değiştirsem çok daha tatlı olur.
Yatay.
Neyse şunları alalım abi olmadı.
Aynen sen atla abi burada. Patlat abi. Şey Ege abi sen de şeyin patlattığını al. Neco'nun patlattığını al. Ben geziyorum böyle. Arabayı bırakamam.
Sol tarafı al diyeceğim, sen de olmadı.
Abi siz yapana kadar ben şuraya hemen lootlayıp geleyim mi?
Nereye?
İlerideki şey. Radyosunu bölgeyi. Hani şeyi. Araba çıkan yeri. Belki dörtlü araba bulurum.
Gel.
Dört kişilik.
Tamam olur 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 olur.
Oraya lootlayıp geleyim.
Ege takip etsen beni abi. Onlar da gelsin bizi vursun. Kaybedelim lootları.
Yok yok. Oraya onlar buraya kadar açılamazlar ya. Korkak oynuyorlar. Bak şimdi adama haber verdi. Şu Resal sürekli kill çekip duruyor ya da birini öldürüyor.
Bu arada arkadaşlar bu yeşillere rad suite'iniz yoksa siz hiç bulaşmayın. Zehirliyor, öldürüyor, direkt yok ediyor. Abi şunu ben F ikiden farklı bir tuşa aktarabiliyorum değil mi?
Yani
Onu bir ara yapayım ya. T P S'te çevirmeyi.
bilmiyorum. Öyle bir şey varsa ben de yapacağım abi.
F iki çok saçma abi. Normalde
Uzanamıyorum ya o fight anında.
aynen aynen. Bildiğin uzanamıyorum yani. Mesela X hiçbir işe yaramıyor abi. X yapılabilir.
Ya çoğu hani H B Z birden de alışkanlık. Ya T ya C yapacağım ben ya.
C eğilme değil mi ya?
Direkt C, A burada eğilim eğilme o da var. Onu da C T R L'ye de alabilirim aslında.
Aa, harbiden. Mantıklı olur. Ege Rad Suite'in yoksa bulaşma bu arada şu yeşillere. Direkt ölürsün yani.
Abi galiba burayı almışlar gibime geliyor ama. Bütün arabaları bir kontrol edeyim.
Abi o orada adamı vurup alacaktık onu. Ben çok kötü sattım ya.
Oy korktum. Yanımdan şey geldi. Nedir? Şu uçan kırmızı bir şey.
Ege iyi misin? Alo, sesin gelmiyor ha, muteledin kanka sanırım.
Ya yine unuttum kanka, unutmuşum be.
Oley be.
Konuşuyorum sabahtan beri.
Ben örümcül şeyim, e, infiniyim şu an.
Niye?
Geliyorum size doğru. Ya loot var bir tane kutu. Kutunun yanında şey varmış. Nedir adı? Maden varmış, görmedim.
Sorun yok. Fırtına çıkıyor yalnız, çabuk gel.
Geldim geldim, geri geri geliyorum şu an yoldan.
Yolda Necati
Of canım çok azaldı.
şeye benziyor Roadrunner'daki.
beş.
beş mi? Ne oldu lan?
Bir dakika bir dakika. iki bir bitti. Benim bir yerde ekran kararık abi şu an benim.
Dur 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 tamam dur
Ne yapıyorsun oğlum?
Atlayın abi.
yanımızdasın dur.
Atlayın. Gördüm gördüm sizi. Atlayın abi. Düzgün bir yere gidelim. Ateş mateş yakalım. Şu canımı doldurmam lazım.
Ayarlar. Ee, kontroller. T P S kamera açısı. X. Değil. C abi. Çömelme. C T R L. Uygula. Devam. Evet abi. Okey.
Ben, ben de onu ayarlayayım bir. Şuraya duruyorum abi. Burası güvenli.
Tamam dur abi dur. Ben de bir deneyeyim. Rrr, tamam. Çok güzel. Şu an her şey daha seksi.
Şunu bir ay, yakın abi. Kimde kömür var?
Yakarız abi, ayıpsın. Yaktık abi.
Ben de şu kontrollerden de ayarlar.
Egeciğim şunları alır mısın? Sende ya lootlar şu an.
Alayım kanka. Ben de şu ayarları değiştireyim.
Bunu şöyle beş yapayım.
G P S kamera açısı.
Üşüdün mü sen? Niye bunu yaktırdın?
Ben mi?
He.
Ya şey hızlı can dolması için ya.
Ateşte daha mı hızlı can doluyor? Bak bunu bilmiyordum.
Ha, zaten şimdi şey aynen aynen.
Nice trick.
Şey ya nedir? Birazdan sönecek zaten kendi kendine.
Ege sök onu kanka kazmayla.
Yes. Sökülüyor mu?
<laughs> Hayır.
Gel deneyelim abi.
Oh be ulan oğlum.
Gel gel deneyelim.
Vuruyor mu seni şimdi?
Niye? Yardım etmeye geldim.
Kanka bu fırtınada sönüyor mu otomatik şimdi çok esince?
Bir, bir...
Ben arada diye belki sönmeyebilir ama normalde açığa kursan sönüyor.
Tamam mıdır senin can durumun nasıl?
Aynen altmış beş saniye kaldı ya. Giderken dolar.
Tamam söndürdüm.
Onu şey yapalım.
Abi sıcak çarpması altmış saniye oldu bende.
Kanka sen şunu al ya.
Bir dakika artıyor. Kendi geldi. Kendi geldi otomatik.
Bako.
Basın abi şeyleri.
Bako bunları al.
Bunu mu?
Sende de dursun.
Aldım.
Ee, bende sıcak çarpması yok şu anda. Gerek yok.
Tamam.
Bende tam tam azalıyor şu an galiba.
Ee, gel gidelim oraya abi. Bak o.
Hadi bismillah.
Hadi.
Abi tekerlek inşallah patlamaz ama ya.
Al.
Adam fena sıkıyordu tekerleği.
Ya sen rahat olsana ya. Suçlu birini vurursak suçlu oluyor muyuz? O ne demek lan? Yok şey oluyoruz, şerif oluyor.
Best mantık.
<laughs> Dur.
Best mantık.
Yok şerif oluyor.
Necati bir dursana bir dakika ya. Ben şu kremi basayım yoksa.
Ha. Bende değil araba kanka.
Tamam bas abi.
Bir dakika dur ama.
Neco sürecek misin sen arabayı?
Süreyim istersen sal.
Tamam. Bastım bir tane daha, bu yeter bana. Oh.
Ay yandan aldın ha.
Oley be. ZeeooN evin nerede?
Tamam benim cam full ya.
Abi şu takılma çok kötü yalnız.
Girebiliriz. Oo maalesef.
Böyle oyunun bug'ı mı var artık, server'ın lag'ıyla mı alakalı onu da bilmiyorum.
A- arabayı vermeyi arabayı vermeyi oynamayalım da.
Abi araba yoksa bence hiç bulaşmayalım mı?
Hani adamı vurup gitmeye oynayalım bence.
Aynen işte ondan korkuyorum.
Nerede evi bunların?
Bence adamı vurup arabayı uçurup gidelim ama.
Abi adam beş saniye içinde spawn oluyor. Bir tur daha vurmamız lazım ondan sonra. Ki o
Vururuz ki abi. Birisi onu hallederken iki kişi eğim ne yapabilecek?
olabilir. Bence de vururuz ya.
Her türlü vururuz ya.
Şu an
Bir kere indirip
Adam.
inandım gaza getir.
Dışarıda adam var. Adam mı var o?
Nerede?
göremedim, göremedim.
Bir dakika. Sanırım yaratıktı ya.
Ağaç içine doğru çıplak birini gördüm sanki. Hani sen, sen nerede gördün?
Abi şuradan malzemeleri üstümüze alıp ilerlesek ne olur?
Çok kritik abi. Efsane kritik.
Ben ineyim mi burada abi ya?
Ne yapalım Fako? Ne yapalım peki?
Hafif bir... Abi malzemeleri çek üstüne. Ben alıyorum, ben alıyorum üstüme.
Al abi.
Abi çaktırmadan...
C, C, C ile yaklaşalım. C ile, C ile aynen.
Aynen bak çaktırmadan yapabilirsek alırız o arabayı. Ama böyle adam görürse şu an tık abi öldürürüz. Ki ara, araba sesini de duymuştur.
Aa, tık tık kırıyor bir şeyler.
Bak. Bir şey kırıyor dur. Yavaş.
Bizi göremez değil mi şu anda?
<laughs> Hayır hayır gel gel.
Anam anam anam.
Abi o, <laughs> o arabayı alırsak var ya tamam abi.
Abi.
Abi ne yapacağız biliyorsunuz mu? İşsizlik olacak birazcık bak.
Heh.
Dinliyorsunuz değil mi?
Abi bir şeyler kesiyor,
Heh, heh.
Gelin abi takip et.
kırıyor.
Heh.
Abi da- daha arkasından dolaşıp arabanın arkasından çıkacağız. Ben etkileşimde koyacağım. Sen direksiyonda hazır bekleyeceğim. Bineceğiz kaçacağız abi.
Sonra lastikleri patlayacak.
Yok abi patlamaz. Adam içeride olacak. Hiçbir şey anlamayacak. Gelin. Araç çok güzel gözüküyor oğlum.
Dın dın dırı dırı dın dın dırı.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel gözüküyor araç.
Harbiden. Oğlum düşünsene, düşünsene eğer bu olursa böyle bu adamın YouTube'dan bu videoyu açıp izlemesi.
Aynen abi onu almamız gerek.
<laughs>
Hayır.
<laughs>
Aa kırıyor bak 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 kırıyor.
Hayır hayır bir şeyleri vuruyor şu an.
Aynen.
Duvarlara vuruyor herhalde.
Bak bu ne yapmış oğlum bu evi?
Aynen.
Bu çıkmış buradan.
Hayda.
Çıldırmış oğlum bu evde, ne yapıyor?
Abi bize herhalde buradayım falan mı diyor? Ne yapıyor? Görüyor herhalde. Baksana değişik değişik. Nereye gitsek oraya vuruyor. Çat çat yapıyor.
Gördüğünü sanmıyorum. Etrafa da bakıyorum hatta biri var mı diye.
Abi gitti. Bak.
Şşş. T P S'te takılmayın, F P S'te takılın, daha iyi gidiyor mermiler.
F P S'teyim abi ben şu an zaten ya. Hani bir şey çıkarsa direkt ratatata. Etrafa iyi bakın abi önce, dışarıda
Abi
Kanka Fako
biri var
ben T P S'te
göstermeden önce
mı yok mu?
oynuyorum valla.
T P S'te çık ya.
Bir dakika abi.
Bak çıkmadan önce bir bak abi.
Neden ki?
Daha kötü gidiyor mermiler ben.
Bakacağım bakacağım şu yandan işte.
Bir yerden bir açıkları var mı buraya görebilecek?
Bak şu yandan bakacağım şimdi. Abi gel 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 gel. Ay yürüme sakın. Bir daha yapma onu.
Yanlışlıkla oldu pardon. Abi. Şş, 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 şş.
Adam dışarıda.
Dışarıda mı?
Harbi mi?
Dışarıda değil abi.
Silah, silahın görünecek, silahın görünecek. Fako çok duvara da yaslandın.
Gel. Gel. Neco taktik.
Kapılara basın. Ha.
Neco taktik. Neco taktik.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Yavaş yavaş yavaş.
Yaklaş.
Ege sen kapılara bak.
Sakın ses yapmayın.
Neco yaklaş.
Çatıya ve kapılara bak.
Tamam.
Bekle.
Ben aldım pozisyonu.
Bekle bekle bekle. Tamam ben de hazırım.
Neco benzin de koydum.
Ege sen koru.
Koruyorum, koruyorum. Yapın abi.
Yaptık abi.
Hazır mı?
Hazır. üç, iki, bir. Let's go. Ege, Ege kaç.
Ege, Ege,
Abi.
Ya, abi.
Ege, Ege.
Ege arkadan kaç.
Tamam tamam tamam.
Arkadan kaç.
İleriden alın, ileriden alın.
<laughs>
Abi.
Oh!
Abi. Ege, Ege'yi al. Hadi gidelim, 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 gidelim.
Abi dur, binemedim, binemedim. Bin, bindi.
Abi dümdüz ya.
Bindim, bindim, bindim.
Abi yok, arkadan bakıyor.
Aa, geri zekalı.
Ah.
Ah!
Ana.
Bas, bas, bas. Bas, bas.
Ah! <laughs>
<laughs> Abi. Oğlum çok güzel araba lan.
Hadi götürelim eve ya. Biz, abi bizimkilere loot işte, alsınlar bunu. on numara loot abi.
Abi lol.
Abi hiçbir şey bırakmadık değil mi öteki arabada?
Nereden gitmemiz gerekiyor?
Dümdüz dümdüz yoldan.
O. Allah. Abi. <laughs>
Araba için teşekkür yazsana. Araba için teşekkür. Ne oluyor oğlum?
Yazayım abi.
Abi.
<laughs>
Boyası güzelmiş.
Bak o. Nereden devam edeceğim bu arada?
Aa ne oldu?
Ne oldu lan?
Arabadan attı beni.
Abi <laughs> ne yapıyorsun?
Beni de arabadan attı.
Arabadan attı beni.
Hayır. Beni atmadı.
Evet.
Fako sen de buradasın. Ana.
Buradayım abi.
Geridesin, yoldasın.
Aa Neco arabadasın sen. Evet
Nasıl arabadayım?
Bir dakika.
yolda görünüyorsun.
Bak buradayım şu an. Abi bir dakika.
Şimdi bindim. Bin bin Fako sen de. Abi lol, nice bug.
<laughs> Abi, abi çok güzel araba. Abi ama araba çok güzel ya.
Şey nereden gitmem gerekiyor Fako?
Dümdüz abi, dümdüz sadece.
Yoldan devam mı?
Aynen. Birazdan karşına çıkacak yani. Şu son viraj galiba. Sol solda döndüğün zaman dümdüz.
Abi nice operasyon ya.
Abi. <laughs> Ya çok güzel araba be. Bakıyorum da şöyle.
Abi <laughs> fazla iyiydi ya.
Dur abi dur, açayım kapıyı. Bekle. Gel abi gel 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 gel. Gel babacım gel. Sollu gel. Sollu gel.
Abi çok lag var dur.
Sollu gel. Toplayarak gel. Gel topla gel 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 gir gir gir. Hop tamam.
Ben videonun içinde evin içini göstermek istemiyorum bu arada.
Tamam hiç göster.
Tamam o zaman biz şimdi ya, e, orada bize oyun yok abi, tamam mı? Şu an orası oyun.
Evdekiler selamünaleyküm.
Aleykümselam, ben Tekim Ege abi.
Bak bak yeni araba güzel mi?
Gel garaja gel de yeni arabaya bak nasıl.
Oha.
Çal yeni, yeni çaldık, yeni çaldık.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeni çaldık, yeni çaldık.
Aynen.
Abi. Güzel.
Güzel değil mi?
Abi niye böyle oluyor ya?
Ben ne kelime?
Abi ama e,
Yeti var.
Nereden buldun?
abi renkleri fazla güzel değil mi abi?
Abi çok güzel.
Abi sağ klik olmuyor.
<laughs>
Şeye gidelim mi?
Abi.
Kara gidelim mi kışa?
Hop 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 silah sesleri.
Kim?
Ben sıkıyorum. Eti kestim.
Ha yeter. Ben alıyorum arabayı o zaman, gidiyoruz abi kışa. Biz bu sefer orada değil burada orada yapalım. Biz de gidelim. Geliyorum.
Abi o zaman bir dakika
Ee, şu
İnşallah.
ben yukarı çıkayım.
üstündekileri bırak. Ege şunu da koy Ege. Al bunu da koy kanka.
Neye bırakayım abi?
At, ben üstümdekileri bırakıp geliyorum.
Tamam.
Nice lag var hocam şu anda ama. Çaktırma.
Boş ver.
Ee, Fako portakal varsa gidip alıp gelsene biraz sen de üstünde yemek olsun.
Tabii.
Bunları da ben yiyeyim. Nasıl gelmiş geyikler sesi?
Ee, ateş edince hepsi toplaşıyor ya.
Şimdi istediğiniz bir şey var mı buradan malzeme olarak başka?
Kanka dedim işte.
Vallahi.
Bizimkiler de Fako.
Ne?
Yani dedim bir onlar.
Fako.
Efendim.
Yok yok, o portakal falan dışında ben yukarıdayım.
Bizim kuşlar başladı şey.
Yukarıdan istediğiniz şey var mı?
Kanka bir güneş kremi falan gerekmiyor zaten. Kışa gideceğiz.
Dört kişilik araba bulmuşlar.
Yok.
Bıraktım onları, bıraktım.
Tamam tamam, güzel güzel.
Tamam.
Almadılar.
Hadi gidelim abi bence. Sen üşüyor musun?
Geliyorum geliyorum ben de.
Aha.
Bir dakika bir dakika. Sana o zaman şunun kıyafetini alırım.
Abi bu ateş nerede? Ben ben donuyorum da.
Sen en alt kata gelsene be. En alt kata gel, en alt kata. Garaja gel. Sen biz şimdi kara gideceğiz de sen üstündekini Necati'ye versene.
Gerek yok ki.
Üşümesin orada.
Abi bizimkiler karda
Gerek yok ki.
Abi var var.
zaten ama atayım istiyorsan.
Yok, yok çölde şeyler var.
Hayır ya şeyle takılırız.
Ben
Sen söyle. Bunda takılırım ya.
çok üşürsün yalnız. Ben sana söyleyeyim, çok üşürsün. Bir al onu.
Ya dolapta vardı ya. Bu elli, elli mi veriyor?
Yok yok, o dolaptakini verdim işte ben de. Sen giy abi üstüne onu.
Şu dol Paco şuradaki dolaba baksana bir gidip hemen şu önümdeki.
Üstündekini ona ver. Ben onu şeye verdim, Çağlar'a verdim.
Hmm, bak bakalım belki vardır orada.
Yok abi biliyorum.
Yok mu?
Yok yok hayır yok. Ben verdim onu Çağlar'a.
Abi mangal nerede ya? Heh, orada mı?
En alt katta garajda.
Bir buz buzlandım, şunu bir açayım da.
Tamam. At abi sen buna şeyi. Kalmasın bu üstsüz. Üşür yoksa.
Biraz suyu da takıl. Benimki koruyor mu ki soğuktan?
Bak.
Hocam bu mangalı alayım mı? Bizimkiler de...
Alacağım alacağım onu ben.
Bende var ama.
Ha tamam tamam o zaman.
Kalsın isterseniz de burada.
Movalp. Gel gel.
Efendim Neco.
A- al şuna takıl şimdi sen.
Tamam.
Hazır mıyız? Aldım ben aracı. Açın abi garajı. Abi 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 abi.
Tuşları karıştırıyorum ben şimdi T P S mi?
Oo.
Aynen alışacağız birazcık ya.
Aynen.
Ö- öne öne önüne binilmiyor ama değil mi şimdi?
Ben T'yi aldım ya.
Ne?
Önünde koltuk yok, binilmiyor. üç kişilik bu araba.
Yok abi yok yok. üç ama güzel araba ya.
Çok tatlı abi, baksana.
Sol üst, solun solunda ne var abi onun sol üstünde? Ne o öyle?
Depo olabilir mi?
Solu abi onlar şekil ya sadece. Onun için aldık ya. Bizimki sadeydi.
Sanırım o şey e, mermi falan yememeni sağlıyor.
Bunun hem renkli hem şekil.
Yememeni sağlıyor değil mi? Nasıl?
Alakası yoktur bence.
Bilmiyorum. Koruma gibi baksana abi sol taraftan H S yemezsin yani. Keşke sa- yani şu parçaları da araba üstüne birleştirirsen mesela kapılar, koltuklar, montuklar onlar da güzel olabilirdi.
Aynen ya. Bir, bir yerden koltuk alacağım mesela buna koyacaksın. Ö- Bu dört kişilik olacak. Çok mantıklı olurdu bence.
Aynen öyle. Mesela o önü boş yani.
Ama o zaman da fazla kolay olurdu be. Ha şimdi millet dört kişilik araç arıyor.
Bilmiyorum valla.
Sen mesela üç kişilik bulacaksın, alacaksın koltuğu, koyacaksın direkt oraya. dört olacak. Adam dört ararken sen dört yapacaksın.
O pişit.
Ram pam.
Evet beyler buzulu.
Oh.
Oo!
Oh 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 maşallah.
Nice hocam. Bizim burada büyük ihtimal serüvenimiz uzun sürecek arkadaşlar.
Ama yani
Ee, videonun bir saat olmaması için ee, sizi merak... Ananı satayım, ne oluyoruz?
<laughs> bir dakika, sakin sakin.
Maşallah.
Abi ne oluyor?
Sakin sakin.
Top mu bu?
Sakin, ben de. Ben de ben de sakin.
Allah Allah.
Sakin.
Ee, sizi hem meraklandırayım hem de bu kar tarafını da merak etmeniz için ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok hurtworld videosu için ee, bu videoyu beğenebilirsiniz. Ee, onun dışında yorumlarınızı vesaire bekliyorum zaten. Ee, şunu yap, bunu yap veyahut da bilmek istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa oyun hakkında sorabilirsiniz. Ee, rehber tarzında da yapabiliriz. Çünkü bayağı geliştik. Çoğu şeyi biliyoruz artık oyunda. Alan çok kişi oldu bizimle beraber. O yüzden bunları dipnot geçiyorum. Paylaşarak destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak her gün on dokuz sıfır sıfırda gelen yeni videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.